Oldu beyefendi. Allah rızası için yeter.
Aklımda gene güzel şeyler geçiyor. Ah. Ah. Öf ben düşüreyim ya ben. Ben kasabaya gideceğim ya.
Ekstra özlemiştim. Bir de ben az buzlu istemiştim. Çok ya.
Neyse kasabaya gideceğim.
Zaten
Gidiyoruz.
Neden?
Oh. Allah. Allah sana oradan atlayarak gidiyoruz. Woo! O Arda. Orası. Şöyle işte. Hmm, seviyorum ben sizi. Nasıl?
Acaba?
Siz ne dans ediyorsunuz oğlum?
Yes! Aa! Duymuyor musunuz? Geçin içeri. Yalnız hocam dersimiz beden.
Oğlum dans edersen, benden başkası dans ederse bu tekeden bazuka yersin. Neyse. Allah!
A yüz birde on lira ve üzeri alışverişlerinizde Torku dörtlü süt yüz dokuz lira.
Oh. Ne süreyim? Camları temizleyeyim. Öf, aşağıya bakmak istiyorum ben. Aşağıya gideyim. Oh. Vay, içerisi de varmış. Hmm. Buraları da inşa etmiş. Gidemiyor muyum? Heh. Televizyonu da açayım ne? Roblox, Roblox Ormanı doksan dokuz gece izleyeyim. Nerede o? Şöyle güzel izleyeyim.
Mayıs ayı videolarıyla karşınızdayım. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O zaman size şimdiden iyi seyirler dilerim. Bye.
Günaydın. Bakın burada ne yazıyor? Çok güzel. Benim güzel plaketim. Yalnız o hepimizin başarısı. Sadece senin değil. Boş senin. Sadece benim. Ne yapıyorsun ya? Gerçek altın mı diye bakıyorum. Sende varsa bende de var. Ay o mu var sende? Kıyamam küçücük. Senin gibi ezikler anca yüz bin plaketine sahip olur. Ezik mi? Bu bir milyon. Yani seninkinin on katı. Neyse. Ben şimdi tuvalete gidiyorum. Burada Benimkini bakın. Bye. Kim ezikmiş göstereceğim sana. Oo, böyle daha güzel. Geldim. Bakıp bakıp kudurdunuz değil mi? Kim yaptı bunu? Az önce sana abone oldum. Bir abone çekince hayırlı olsun.
Oh.
Ne yapıyorsun ya? Gözümü düşürdün.
Burada neyse abone olmayı, like at, siz de abone olun.
Başka bir şey daha düşürdüm. Neyi?
Oh.
Beynini.
Biraz yıkanayım.
O tabela sen al. Ne bakıyorsun? Mal gördüm, fiyatına bakıyorum.
Neyse o banyoyu alıyorum.
Karakterin kadar ucuz olamaz, emin ol. Hiç oldu lan dört göz. Gözlerin görmüyor tabii. Ay takayım. Şu an ne kadar gerizekalı olduğuna net bir şekilde görebiliyorum.
Oh. Dur. Küvetim ağrı. Küvetimi araba çevirdi.
Nasıl derinden? Her yerinden.
Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Salata. Ödülü kimin sana kimde? Salatanın özeti.
İn burada.
Hayvanlar! Nasıl gireceğiz? Önce ben önce ben. Hayır hayır önce sen gir. Önce sen gir. Hayır ya. Hayır sen çal. Çal. Ya çal. Ya çal. Gel. Ne yapıyorsun gerizekalı? Hadi girsene, kadın seni bekliyor. Gel. Hocam merhaba. Kanka izle izle. Hop. Lan ne yaptın? Sen de yap oğlum, çok eğlenceli. Oğlum bak yakalanmayalım. Hadi oğlum hoca gelecek.
<laughs> Neyse koltuklarım bunlar.
Bir. Gelin taş kağıt makas. Bana uyar. Üç, iki, bir. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yataklar.
Oo, bir sıfır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Gitar mı? Olur, gitar çalarım ben de.
Oldu.
Ben de. Benimki kaplayıcı. Of, şurada bir televizyon açayım.
Şimdi yoklamaya imza atacağım. Tükenmez kalemim var.
Karnım acıktı ya, yemek yiyeceğim.
Ya hayır ben vereceğim. Ya ben vereceğim diyorum. Ya ben vereceğim.
Öyle yapacağım.
Neredesin ya?
Neyse.
Hocam bir daha tükenmez. Kırmızı olur mu?
Ne yiyeyim? Pide yiyeceğim lan.
Hocam.
Pide.
Kulaktan kulağa başlıyoruz.
Ben çocuğum, o yüzden buraya oturdum. Nam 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 nam.
Hadi söyle söyle. Götünden güçlü. Ne? Ne konuşuyorsunuz?
Pidenin üstündeyim lan.
Bana da söylesenize. Aramızda bir olay ya. Özel. Hmm, anladım.
O pide mi pizza mı?
Sen de ister misin?
Arkadaşı pide
Olur. Ben de istiyorum. Bitti maalesef.
Dur Arda'ya şunu soracağım.
Yarın film günü mü yapsak? Beleş Prens.
Dur.
Patlamış mısırlar benden.
Arda pizza mı pide mi?
Ben de buradayım ama.
Pide. Pide ya.
Sen de gel istersen.
Pide.
Olur ama çok rahat edemezsin bize.
Tamam pideymiş.
Hmm. Neyse ben tuvalete gidiyorum.
O yüzden sil şunu.
Gel kanka. Geliyorum kanka. Durun beni de bekleyin. Evet arkadaşlar, sınavınız başladı.
Öf, park.
Süreniz ders bitene kadar.
Parkta biraz eğleneyim.
Herkes kağıdıyla ilgilensin.
Oh. Kutunun içine saklan, başım dönmez.
Arkadaşlar bu sınavda kopya çekmek serbest.
Eyvah sanırım başım dönüyor.
Ama bana yakalanmamak şartıyla.
Hayır.
Ha!
Oh tamam düzeldi.
Başında duruyor, odaklanamıyorum ya. Konumuz sanayi inkılabı.
Hayır.
Bu inkılap ilk olarak İngiltere'de ortaya çıkmıştır.
Dur lan. Ha dur. Heh.
Sanayileşmeyle birlikte fabrika sayıları arttı. Dinle burayı, dinle.
Şöyle.
Hocam dinliyorum. Dinliyorsun. Ne söyledim ben en son? Sanayi inkılabını işliyoruz. İlk olarak İngiltere'de başladı dediniz. Ondan sonra ne söyledim? Fabrika sayılarının arttığını söylediniz.
Eyvah.
Hemşireler
Eyvah başım dönüyor. Başlangıç için. Başlangıcı yürüme challenge.
gördüm, kocamandı. İstemiyorum. Acımayacak.
Tamam güzel.
Şşt, sessiz sessiz.
Biraz araba süreceğim.
Hemşireler gelmiş, aşı olacağız. İlk ben olurum. Ben çok korkuyorum. Benim aşı kartım var, ben olmayacağım. Nereye gidiyorsun? Soran varsa öldü dersiniz. Beyler aşı oluyormuşuz, ders kaynıyor. Havadan mı oluyoruz, götten mi? <laughs> Senin kızı götürsün lazım.
Vıy indik. Vıy. Arabadan baloncuklar mı çıkıyor? Dur uzay roketi yapacağım. <clears throat> Uzaya uçacağım. Tamam. Araba çıkarmaya ben bunu sür.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Neyse.
Kalemimi evde unuttum ya. Bir tane versene. Ben kullanıyorum, veremem. Ama sende üç tane var. Bana ne ya? Git başkasından al. Benim oldu. Ne yapıyorsun gerizekalı? O kalemi zaten.
Ben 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 ya. Ya ya
Ne yapıyorsun? Uçuyor.
Bugün okula gülleri kalemi getirdim. Ben görüyorum ama. Salak mısın? Kalemi değil, yaptıklarını göremiyorsun. Ucu bitmiş demiyorsun da. Sadece kör.
Blu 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 blu. Ben reklam başlıklarını görüyorum.
Nefis vanilyalı dondurma, dolu dolu kurabiye hamuru parçaları ve kıtır kıtır çikolatalarla buluşuyor. Kartdor'dan büyük bir zevkle yaşayanlara yeni Chunky.
Sepetinde çiçeğin sen onay verdiğinde yola çıkar. Hazırlanan çiçek siparişini ilk sen görür, beğenirsen onaylar, istersen de yeniden hazırlatırsın. Çiçek sepetinde çiçek siparişini ver, dön, onayla, tam istediğin gibi sevdiklerine ulaşsın. Çiçek sepetinde kontrol sende. Hemen çiçek alışverişine.
Roblox'u
Efendim.
Aldım. Sana sakın unuttum seni.
Evet.
Neye gidiyorsun sen? Şimdi ben kraliyet yöneticilikte bir dünya markası.
Neyse arkadaşlar, video sona eriyor. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sudenaz, Cem'in sana selamı var.
Ee, bay bay. Kanala abone olun.
Cem mi? Hangi Cem? Senin Cem.
Ee, on ikinci bölüm böyle görüşürüz.
Sana da Hasan'ın selamı.